Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizde ise size kiriş elemanları göstereceğiz Apex programında. Kiriş elemanlar için şöyle basit ankastre mesnetli bir kirişimizi ele alalım. L mesafesi 5 metre kadar olsun. 5 metrelik bir kiriş alalım. Kesiti de içi dolu dairesel kesitten oluşsun. 100 milimetrelik bir çapa sahip olsun. Böyle bir kesit probleminde mukavemet derslerinden hatırlayacağımız gibi x eşittir L'de, yani maksimum noktada bizim buradaki seyimimiz PL küp bölü 3 EI'dan, elastik eğriden hesapladığımız PL küp bölü 3 E olacaktır. Burada yerine koyduğumuz zaman Y maksimumu 663,48 mm olarak hesaplarız. Şimdi bu problemi Apex üzerinden yapmaya çalışalım ve böylece kiriş elemanlar, yani İngilizcesi beam, eğilmeye de müsaade edebildiği için geçen derste sadece rod demiştik, yani çubuk eleman demiştik. Sadece çeki ve basıya çalışıyordu. Beam elemanlar ise hem çeki üzerine bir de hem de eğilme yüklerini taşıyabiliyorlar. Şimdi gelelim burada programımızı açtıktan sonra hemen basit bir geometri çizelim. 5 metrelik. Buradan geometri seçeneğimizden polyline seçeneğimizde tıklayalım. XY düzleminde çizimimize girelim. Buradan orijine tıklıyorum. Herhangi bir çizgiyi bırakıp escape komutuna çıkıp ölçülendirmeyi editle buradan tıklayıp çubuğuma 5000, yani 5 mm kadar veriyorum. Daha sonra komutu kapatıyorum. Komutta çıkıyorum. Parçayı şöyle karşıma alabilirim. Daha sonra hemen meshleme işlemine geçelim. Hemen ardından tıklayalım. Bir boyutlu mesh atacağız. Şu şekilde. Burada her bir uzunluğu 500 mm var. 500 mm kalabilir. Parçayı alalım. Tıklayalım. Baktığımız gibi maviler burada neleri gösterecekti? Node'ları gösteriyordu. Sarılar da geometri entity'leri gösteriyordu. Ve buradan çıkabiliriz. Bakın part altını açtığımız zaman çizdiğimiz parça ve mesh buraya geldi. Buradan geometriyi saklayıp sadece mesh'i ya da mesh'i saklayıp geometriyi görebiliriz. Şimdi gelelim sınır şartlarını koymaya. Neydi bizim sınır şartımız? Ankastre mesnet. F'de arkadaşlar burada ben 250 bin Newton vermişim. 250 bin Newton'lukta bir kuvvet uygulansın. Hemen sınır şartlarını buradaki pencereden Load and Constraint'den yapalım. Displacement Constraint'e gelelim. Bir tane sabit sınır şartımızı ne üzerinden verelim? Burada şu an geometri üzerinden aktif olduğunu nasıl bileceğiz? Şurada bakın vertical seçeneği var. Şunlar geometri üzerinden seçim. Şu node üzerinden seçimde. Biz geometri üzerinden seçelim. Tüm sınır şartlarını sabitleyecektir buradaki mesnet. Tıklayalım. Ve X, Y'de sabitledi. Ürün ağacına da geldi. Aynı şekilde çıkalım. Yine gelelim. Tekil kuvvetimizi buradan kuvvet momentten verelim.
Hemen ki ankastre kirişimizin uç noktasına buradan verelim. Tabi buradan değeri girmeden verdim. Olsun. Değeri değiştirebilirim yine. Nasıl yapacağım? Ürün ağacımla geleceğim. Buradan force moment üzerine sağ tıklayıp özellikler diyeceğim. Ve buradan özellikler diyerek hem buradan mouse'la da ayarlayabilirsiniz. Ama biz buradan static force seçip X ve Z'yi kapatıp Y'de eksi 250.000 Newton olacak şekilde verdim. Daha sonra herhangi bir şey yapmıyorum. OK diyorum. Bakın tıkladığım zaman 250.000 Newton'luk Y yönünde, eksi Y yönünde bir kuvvet uygulanmış oldu. Kapatalım. Daha sonra malzememizi oluşturalım. Aşağıdan malzeme seçeneğinden malzememizi oluşturalım. Create Material. Buradan herhangi bir isim verebilirsiniz. Malzeme bir kalabilir. Biz buna elastik modülü 200, soruda ona girdik sanırım. Evet, 200, yani elastik modülü 200 ise bu çelik olacaktır. 200 gigapascal'sa biz şimdi oraya megapascal gireceğiz. 200 üzeri 3 gireceğiz. Yani megapascal bu Newton bölü metrekaredir. Megapascal'sa Newton bölü milimetre karedir. Onun için biz programda milimetre çalıştığımız için şu an zaten program bize söyleyecek. Buraya 200 E üzeri 3 girirsek megapascal olarak gelecektir. 200 bin megapascal. Buraya da aynı zamanda bir aşağıdaki shear modülüne gerek yok. Poisson oranında 0,5 girdiğimiz zaman elastik izotropik özellikleri tanımlamış olacağız. İki özellikle lineer elastik analiz, lineer statik analiz için yeterli olacaktır. Buradan çıkalım. Daha sonra yine geçen haftaki dersimizde olduğu gibi beam elemanlara tıklayalım. Buradan artık beam oluşturacağız. New diyelim. Evet. Geçen hafta biz buradan numeriğe gelip rod oluşturmuştuk. Fakat bu hafta buradan standarttan arkadaşlar herhangi bir profili seçebilirsiniz. Bizim problemimizde profilimiz içi dolu çubuk şeklindeydi. Onun için buradan tıklayıp 100 mm'lik bir radius verdiğim zaman, Enter'e bastığım zaman otomatik içi dolu bir eğilmeye müsaade eden bir kiriş oluşturacak. Bakın alanını ve atalet momentlerini burada direkt olarak hesapladı program. Güzel bir şey buraya getirdi. Daha sonra buradan çıkıyorum ve bunu buradaki geometri ilişkilendirmek için Create Beam Span seçeneğini kullanıyorum. Yukarıda malzememi seçiyorum. Freestanding, yani boşta duruyor şu an. Herhangi bir daralan kesit yok. Şimdi gelip buraya tıkladığım zaman bakın hemen görsel olarak da size gösterdi. Burada kesidi. Şunu kapatalım. Bakın atamış olduğunu gösterdi. Kapatalım. Bakın part 1'in altında da ürün ağacını span olarak burada da göstermiş oldu. Şöyle bakacak olursak şöyle izoparametrik görüntüyü alayım. Yukarıdan görüntüleme seçeneğinden bakın beam aktif ederseniz burada size görüyor 3 boyutlu olarak size bir boyutlu elemanı 3 boyutlu olarak gösteriyor. Buradan aktif edip kapatabilirsiniz.
Geometrimizdeki malzemeyle de ilişkilendirdik. Kesiti atadık. Şimdi nasıl çözdürüyoruz statik analizi? Sağ tuş yapıp modelimiz üzerinden analize gönderiyoruz. Ve yeşil tık alıyoruz. Burada da herhangi bir hata çıkmadı. Analize bir engel yok. Direkt olarak buradan analizi koşturabiliriz. Şu an analize bastım. Analiz çalışmaya başladı. Gördüğümüz gibi proses burada çark işareti analizin run edildiğini gösteriyor. %100 oldu zaten, çok kolay bir analiz. Hemen sonuçları görüntülemeye gidelim. Sonuçları görüntülemeye geçtiğimiz zaman karşımıza geldi. Şöyle karşımıza alalım. Y yukarıda olacak şekilde. Y ekseni yukarıda, sarı eksen Y, kırmızı mavi, Z de pardon, kırmızı X, sarı ya da yeşil, buradan göremiyorum tam. Y'yi Z de mavi ifade ediyor. Hemen şuradan renklendirmeyi açalım. Bakın burada öteleme deplasmanı var. Buradan Y deplasmanı seçebiliriz. Şöyle şuraya alayım. Şuradan bileşke değil G'yi seçelim. Bakın zaten en maksimum burada olacaktır. Şuradan da minimum seçip, çünkü Y ekseni yukarı yönde pozitif, minimum seçip şuradan tıkladığımız zaman bakın gördüğünüz gibi 6,64 çarpı 10 üzeri 2 mm, yani 664 mm olarak bize verdi. Zaten bizim de analitik sonucumuz elastik eğri denklemine göre çıkardığımız sonuç 663,48, yani sonlu elemanlar yönteminin analitik yöntem burada %100 çakışıyor. Zaten bunun teorisinde arka planda derslerimizde anlattığımızda zaten %100 çakıştığını söylemiştik. Bu şekilde beamlerde Apex üzerinden bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Yine keza buradan tabi streslere bakabilirsiniz. Buradan bir de streslerden. Bu sefer burada bakın eğilme ve axial beraber geldi. Yani burada bileşke gerilmeyi görmektesiniz. Bileşke gerilme bu çubuk boyunca da 159 megapascal olarak verilmiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu olabilir. Beam analizlerinde Apex üzerinden. Şuradan çıkalım. Şimdi herhangi bir burada profilimiz duruyor. Şimdi tekrar modelleme bölümüne döndük. Şuradan yukarı sekmeden tekrar şunu genişleteyim ekranımı. Şuradan modelimi karşıma alayım. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekebilir. Şurada atamıştık spanımızı mesela. Bunu silelim. Bir daha atama yapalım. Yine buradan bu sefer yeni diyelim. Ya da bunu silebiliriz. Yeni diyelim. Bakın bu sefer buradan I profil alalım arkadaşlar. Herhangi bir I profil. I profili aldığımızda bakın bize neyi soruyor? Burada flanş yüksekliklerini vesaire. Burada herhangi bir flanş yüksekliği girelim. Mesela 100 mm girelim.
D2 diyor. Buna da 10 mm girelim. Daha sonra D3 flanş genişliği şurası. Buna da yaklaşık yine 100 mm girelim. Daha sonra D4'e komple de 120 mm girelim. Bakın bu şekilde bir I profil oluşturdu. Yine atalet momentlerini 1 ve 2'nin de getirdi. Alanımızı oluşturdu. Yeni bir beam I profil atadık. Şimdi bunu seçiliyken, şu alttaki seçiliyken yine atayalım. Bakın yukarıda malzemem gene aynı malzeme. Sadece bakın tıklıyorum. Burada atama yaptığım zaman şunu görüyorsunuz. Bakın nasıl duruyor şu an. Eğer 3 boyutlu şunu açarsanız. Gördüğümüz gibi kirişimiz X eksenine bizim istediğimiz yükleme, yani biz I profilin Y yönde düz yüzeyinin yukarı bakmasını istiyoruz. İşte bunu düzeltmek için burada orientation var arkadaşlar. Bakın shape orientation. Biz bunu ne yapacağız? Y, Z, üstteki de X'tir. Biz bunu X yönünde 90 derece çevirirsek, Y, Z değil de X yönünde 90 derece çevirirsek bir yönünde bakın Enter'e basayım. Şimdi bir daha atama yapalım şuraya. Pardon, elemana. Şöyle X yönündeki 90 derece yaptık. Şuradan bir daha atama yapalım. Yani atama yaptığı için bir daha yapalım. Evet. Replace diyelim. Tabi bakın burada bir eğilmeye söz konusu yaptı. Neden? Çünkü end olanı da 90 derece yapmamız lazım ki hepsi eşit olsun. Şimdi ikisi de eşit oldu. Bir daha tıklayalım. Bir daha replace diyelim. Evet. Şimdi bakın doğru geldi. Gördüğümüz gibi buradan buraya kirişimiz bu şekilde olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken bunlar olabilir arkadaşlar beam elemanlarda. Yine bu şekilde de beam elemanın oryantasyonunu veya yükleme yönünde ayarlayabilirsiniz. Mesela burada offset diyor, mesela Y offset'i mesela biz ne yapalım? 100 mm, 120 demiştik. 60'a çekelim. Bunu da 60'a çekelim. Sonra bir daha güncelleyelim. Şöyle replace diyelim. Bakın aşağı indirdim. Yani bir boyutlu elemanın tam üzerinden aşağı doğru indirmiş oldum. Bu şekilde de ayarlayabiliyorsunuz offsetleri arkadaşlar beam elemanlarda. Kapatalım. Daha sonra bir farklı da mesh'i düzenlemeyi göstereyim. Mesh üzerinden özellikle tıklarsanız kuadratik de yapabilirsiniz elemanınızı. Yani aralara birer nokta atar. Lineer seçeneğini de buradan seçip yapabilirsiniz. Buradan direkt yine analize bir etki etmeden direkt run derseniz yine analizi buradan çözüm sekmesine geçecektir. Apex üzerinden de beam elemanların kullanılması bu şekilde gerçekleştirilmekte.
Yine bu şekilde de analiz sonucuna geçiş yapabilirsiniz. Yine aynı görüntüleme seçeneklerini kullanarak analiz sonucunuzu inceleyebilirsiniz. Yine şuradan iki boyutlu da şey açabilirsiniz. Kesit görüntüleri açabilirsiniz ve renklendirmeleri de buradan kesit üzerinden iki boyutta notlara attığı kesitlerden de renklendirmeleri görebilirsiniz. Bir başka belki seçenek hemen kiriş elemanlarla ilgili. Şurada yine span olayını silelim. Yine bir tane alalım. New diyelim. Mesela şunu tıklayalım bu sefer. Kare olsun. 50'ye 100 olsun. Evet, 50'ye 100'lük bir kare. Aşağısı 100 olsun. 50 olsun. 50'ye yüklü bir kare alalım. Buna çıkalım. Beam shape 3 oldu. Bunu atayalım buraya. Mesela bunu atadığınız zaman tabi 90 derece gösteriyor şimdi. Döndürmeli. Bir de 60 derece gösteriyor. Bunları sıfırlayalım. Şunu sıfırlayalım. Şunu sıfırlayalım. Döndürmeyi. Evet. Şu şekilde olsun. Bir daha atayalım. Evet. Şu şekilde gözüküyor. Şimdi bakın buradan yukarıdan bunu seçerseniz Beam and Shape, pardon, 3'ü seçersiniz. Şimdi bu end A ve end B var arkadaşlar. Bu tapered section dediğiniz zaman büyütme ve küçültme oluyor. Bakın buradan beam shape 1'i, tabi beam shape'ler farklı olması lazım. Burada mesela 3 atadığınızda, burada bir kare oluşturduğunuzda yeni farklı beam seçeneği şöyle olabilir. Mesela bir tane daha oluşturalım. Aynı bu şekilde olsun. Bu seferki 100'e 100 olsun mesela. Daha sonra çıkalım. Bu beam 4 olsun. Şimdi create span diyelim. Şimdi bakın bu beam 3 olsun. Bu beam 4 olsun. Bakın gördüğümüz gibi tapered section seçili. Tıklayalım. Bakın gördüğümüz gibi daralan ve uzayan şeklinde gitmekte. Fark ederseniz uzayan şekilde farklı endlerde, farklı yerlerde de bu şekilde kirişlerinizi atayabilirsiniz. Bu da güzel bir şey. Yine bu kirişleri iki boyutlu elemanlarla bağlayabilirsiniz. Belki ileriki derslerde onlara da bakarız. Şimdilik bir kiriş elemanlar Apex üzerinden bu şekilde. Bir sonraki ders shell eleman üzerinden devam edeceğiz.